Anası utandı kadınlığından. Bu adı bilinmeyen memleketlerdeki Zöhrelerin hikayesidir. Hep aynı acı yaşanır. Hep aynı acıdır. Töre diye anaların, babaların, anaların, babaların bağırlarında ateşler yanar. Kıyıverirler Zöhreciklere. Anadolu'm, Anadolu'm bu acıları taşır koca yüreğinde. Herkes bilir de tek kelam edemez. Töredir. Töredir bu. Evleri yıkan, ocakları yakan töredir. Saygılar sunuyorum efendim hepinize. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hepinize sonsuz saygılarımla. Sevgili Cemal.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hani dedim ya, ben yine burada değildim.
Yine burada.